Merhaba arkadaşlar, bugün Drift Max Pro oynuyoruz ve önceki videoda söylediğim gibi işte yeni arabam. Ben e, bir videoya başlamadan önce baktım, yeni araba alamıyoruz. Ama şu an elimde tuttuğum için acayip zor kesiyorum. Şunu alamıyoruz, bu arabayı. Bu araba çok iyi ama alamıyoruz. He, şundan iki tane de alırsak da alabiliriz ya da biraz bunun Ee, iki yirmi dört bin paramız olursa da alabiliyoruz. Ve o arabayı al, bugün hedefimiz o arabayı almak. Eğer o arabayı çok kısa bir sürede alırsak bir arabayı da almaya çalışacağız.
Bugün bir el oynayıp kapatacağız, değil mi?
Evet. Çünkü bugün biraz geç kaldık. Aklımıza gelmedi video çekmek. Biraz geç kaldık da ondan.
Hadi başla.
Annemgile film izleyeceğiz, tamam. Hadi oyuna giriyoruz. Şimdi bir şey sinir oldum. Şurası şöyle kapalıyor. Şuraya gidemiyorsun. Şöyle. O zaman ben çok oyunculuğa giriyoruz yani. Yine. Yine. Çok oyunculuğa giriyoruz. Bir saniye. Allah Allah. Oyun dondu. Ben bir daha gideceğim ha. Bir, yok artık. Nereye giriyoruz biz? Abicim, ha, oyun dondu bize. Çok oyuncu diyorum. Ah. On kişisini seç. On kişisini se seçmedi mi geldi ya?
Ona giremiyorsun demek ki Talha.
Abi.
Farklı bir şeye gir.
Allah Allah. Serbest sürüş. Ben şunu, ben bununla şurada acayip iyi drift atarım. Hmm. Arkadaşlar reklam ne yapma? Harika. Harika. Para gitti. Abicim ama. Alabilecek miyiz sizce? beş bin lira para gitti. Sinir oldum. Yani sırf buna girmek için de para gitti. Para mı veriyoruz abicim ya? Zaten zengin. Oyunda arabalar parayla alıyor. Bir de sırf buna girmek için para veriyoruz. Ne alakası var? Huu. Ben bunlardan para kazanacağım abi. Burada biraz drift atmam lazım benim. Ah. Hep böyle mi? Aa, yarışa geldik. Yarış oynayabiliyoruz. Ama biraz geç geldin. Lan bir dur. Abi oyun... Arkadaşlar oyun bozuldu. Oyun...
Ar- arabamızda oyun bozuldu. Yok artık. Sıkılanmıyor. <laughs> Lan biz buradan nasıl çıkacağız? Abla bir e, el atar mısın? Şuna ben çekeyim.
Bir.
Evet arkadaşlar. Yine. Abla bir oyun tablette sıkıntı varmış. Oyunda değil. Oyun donuyor diyoruz. Tablet donuyor. İnşallah artık donmaz. Sinir etti ama ya. O kadar para kazanacaktım. Boş boşuna. <gasps> Arkadaşlar. Şaka mı bu? Paraya bakın. Ya. Allah'ım oyun. Oyun sinir etti. Ha. Oh. Ya uf uf uf. Biz biraz abicim biz biraz hemen oynaya gireceğiz yoksa ayvayı yiyeceğiz. Sinirim bozuluyor. Oyun boş boşuna paramı aldı. Oyundaki boş oyun boşu boşuna oyundaki paramı aldı ya. Boşu boşuna ya. Düşünebiliyor musunuz? Oh, burada para kazanabiliyoruz, güzel. Buradan para kazanabiliyoruz iyi ki. Ha buradan iyi ki para kazanabiliyoruz ya. Abicim öyle şey mi olur? İnsan boş boşuna parasını aldı. Yarışa bile giremiyoruz şu an. O kadar. O kadar para aldı ki. Boş boşuna para aldı oyundan çıktım diye. Ben biraz drift atacağım abicim terse doğru yoksa. Çünkü benim ah para kazanmam gerekiyor. Yanlış oyun. Benim acayip çok para kazanmam gerekiyor. Artık sıkıldım çünkü. Şurada benim paramdan bir saattir çekiyorlar. Abicim o parayı ben kullanabiliyorum. Sen değil. Abicim gördünüz mü? Benim paramı oyun kullandı. Oyun oyun.
Bugünlük bu kadar yeter mi?
Bir tane daha oynarsak inşallah oyun bir de paramı almaz çünkü sinir etti.
Hani bir tane oynayacaktık.
Arkadaşlar bir kere daha oynayacağım. Artık oyun paramı
Talha bir kere oynayacaktık.
arkadaşlar bir kere daha oynamak <laughs> istiyorum. Şu parayı bir düzelteceğim. O adamlar var ya şimdi.
Bu oyun kurucusu var ya. Tam sopalık. Tam bir sopalık bu oyunun kurucusu.
Öyle denmez.
Bu ne ya? <laughs> Ablacığım, ablacığım videodayız. Abla ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne oldu?
Devam.
Ablamın yine gülme krizine uğradı herhalde. <laughs> Video, video ablamın sayesinde biraz gülme krizine girdi ama. Abicim biraz drift almak için böyle yapıyorum. Yoksa biraz da süreyi oynadım ama bir de süresi var ya. Şurada bol bol drift atacağız. Hem bol bol drift atacağız. Süre, hem de süre içinde. Uy! Allah. Karadenizli gibi oldum ama. Uy! Düşeceğim. Bana durmadan uyarı vermez misin? Oyun. Var ya tam sen, sen kim? Bu oyunu kim yaptı Allah aşkına? Boş boşuna benden para alıyorlar. Tanış birlikte tamam. Bakalım paraya. İnşallah bu, bir daha boşu boşuna para almazlar benden. Oyun artık kasa kasa insan sanat ya. Yok.
Satın almayacağız. Reklamlarla devam edeceğiz değil mi?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu, bugünlük videomuz bu kadardı.
Buraya bakarak düzgünce kapat.
Eğer bu bak hangi e, video oyun videosunu çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Hatta ben de hepsini sayayım isterseniz. Hatta abla ben de sayayım. Nasıl çıkılıyor buradan ya? Ay, heh, tamam, heh. Tamam tamam. Lan, heh.
Bekle bir.
Heh. Ee, hemen bakalım. Nelerimiz varmış? Drift Max Pro mu? Ee, yoksa Ee, kafa top kafa topu mu?
Block Blast var.
Block Blast mı? Yoksa bir şey daha vardı. Neydi o?
Başka bir şey yok aslında.
Vardı vardı. Biz başka bir şey... Aa, Brawl Stars çekiyorduk, onu da tek videoda bıraktık. Hiç hatta bir videoda bıraktık Brawl Stars'ı da. Ablacığım yüz bir oynamasan.
Ne?
yüz bir oynamasan diyor.
Neden?
Arkadaşlar siz yüz... ablam gibi yapmayın, yüz bir oynamayın.
Neden?
Kötü. Kötü bir oyun.
Görüşürüz arkadaşlar. Talha da kapatıyor. Kapat.
Abla diyorum sanki sen değilsin.